Poyraz?
Anne,
Ne oynuyorsunuz aşkım? Yakalamaca mı oynuyorsun? Hadi yakala bakayım.
Anne oradan düşeyim.
Poyraz davul çalsana bir. Çubuğun...
Düşeyim de.
Yok aşkım oradan inme istersen. Buradan kay. Oradan düşebilirsin. Çal bakayım anneciğim.
Anne, ben suda böyle düştüm.
Hangi suda düştün göster bakalım. O suda. Nasıl düştün anneciğim? Olsun bir daha gitmezsin tamam mı? Çık bakalım kay nasıl kayıyorsun. Ama oradan çıkılmayacağını biliyorsun değil mi? Azra'cığım oradan çıkılmaz anneciğim. Ayaklarını basıyorsun çünkü. Bak merdiven koymuşlar oradan çık bebeğim. İn aşağıya. Çık buradan aşkım.
Anne bak.
Kay anneciğim.
Oradan geleyim mi?
Kayabilirsin.
Oradan mı?
Eğer kaymak istiyorsan kayabilirsin tabii. O zaman yavaş in aşkım. Yavaş yavaş in.
Hay. Buna bineceğim.
Bakıyorum anneciğim. Ama dikkat edin düşersiniz. Azra sen az önce düştün sanki oradan aşkım.
Evet.
O yüzden sen çıkma. Poyraz düşersin.
Anne.
Azra oradan çıkılmaz. Oradan çıkılmaz. Merdivenler ya var. Bak merdivenlere git. Hadi oradan çık anneciğim. Efendim?
Ama o ben bir yerden eksik.
Evet anneciğim. Poyraz oradan çıkılmaz oğlum. Poyraz. Bir daha oradan çıkma anneciğim tamam mı?
Ama nasıl çıktım gördün mü?
Gördüm aşkım ama oradan çıkılmaz, tamam mı?
Çıkacağım.
Hayır, çıkılmaz.
Çıkacağım.
Merdivenlerden çıkılır.
Yok.
Hadi oğlum.
Yok. Ben de yapacağım.
Ama bak kardeşine de kötü örnek oluyorsun. Oradan çıkılmaz Poyraz.
Yatağını tırmana çıkıyor.
Bekle, kardeşin var. Ah, ay düştüler. Tamam hadi kalkın.
Tamam.
Hadi kalkın bakalım.
Çık. Sen suya düştün ya. Bir dakika. Çıkacağım bilmiyorum. Çıkıyorum. Anne bak oradan bir çıkayım mı? Anne bak buradan ne?
Tamam anneciğim in. 3.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzu seversiniz.